Alarko gayrimenkul grafiğimize yakın hedef bölgemiz olarak otuz altı yirmi beş bölgesini belirlemiştik ve bu hafta için otuz altı yirmi beş bölgesine yaklaşan bir durum sergilemiş ve o bölgeye yaklaşınca hafif geri çekilmeyle haftayı kapatmış. Tabi burada artık önemli olan durum şu bölgedeki destek noktamız, gördüğünüz gibi otuz dört on beş bölgesi şu an için bizim için en önemli destek bölgesini oluşturuyor. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece bu ara bölgedeki güçlenme hareketlerini yaparak otuz altı yirmi beş hedefimizi gerçekleştirip ve kanal bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları da gerçekleştirebilirse daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir Alarko gayrimenkul grafiğinin oluşumu devam ediyor. Fakat otuz altı on beş bölgesinin altına düşüşlerde de yarı yarıya stop bölgemiz olarak otuz üç bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da otuz bir elli bölgesini takip etme durumumuz devam ediyor. Çünkü bu bölgeden geri dönüşlerde düzeltme kanal bölgesini gördüğünüz gibi daha aşağıya kadar olan süreçlerin olma ihtimalini de oluşturabileceğinden dolayı kesin stop ve yarı yarıya stop bölgelerimizi önemli bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. otuz altı yirmi beş bölgesinin üzerine hacimli bir yükseliş gerçekleşirse hızlı bir şekilde yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalinde oluşturabilen bir şablon durumunun bu bölgede oluşma ihtimalini de gerçekleştirmiş gözüküyor.
I O.
Emlak konut grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumuna göre gördüğünüz gibi şablon bölgesinin direnç noktası olan iki yirmi beş bölgesine kadar bir yükseliş ihtimali olabilir demiştik. O bölge gerçekleşmiş fakat üstüne geçiş yapamadığı için şablon bölgesinin üst noktası olan iki otuz beş bölgesine kadar yükselişlerini devam ettirememiş gözüküyor. Yani bu artık şablon bölgemizin bu bölgesine geçiş yaptığı için buradaki hedef noktası iki otuz beş bölgesi ve destek noktası olarak da iki sıfır beş bölgesini takip etme durumumuz devam ediyor. Yarı yarıya stop bölgesi olarak belirledik. O bölgenin altında da ikili bölge kesin stop noktası olmayı sürdürüyor. Yani ikili bölge altına düşüşler olmadığı sürece iki kırk beş bölgesi hedef olma durumunu sürdürüyor. Geri çekilmelerde bu bölgedeki birinci destek noktası şablon bölgesinin destek noktası olarak da iki on beş bölgesini takip ediyoruz kısada. iki on beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece iki otuz beş hedefini gerçekleştirebilir. iki otuz beş bölgesinin üzerine de hacimli yükselişleri gerçekleştirebilirse iki kırk beş ve daha yukarıdaki iki elli beş hedeflerine kanal bölgesinin üst direncine kadar gitme ihtimalini de oluşturabilen bir grafik durumu meydana gelmiş.
Artlist dot I O.
Hak gayrimenkul grafiğimizde gördüğünüz gibi yukarı bir tepkisel hareket gerçekleşmiş bu hafta için, fakat şablon bölgesinin üst direnci olan net bir şekilde bir seksen yedi bölgesi direnç olarak çalıştığı için o bölgenin üzerine geçiş olmadan dolayı şablon bölgemizin içerisindeki sürecin devam etme ihtimali sürüyor. Gördüğünüz gibi bu bölge içerisindeki hareketlerin devamı gerçekleşebilir. Yani geri çekilmelerde de tabii ki kanal desteği şablonun bir altmış dokuz bölgesi, yarı yarıya stop bölgemiz bir altmış, kesin stop noktası bir elli beş olarak takip etme durumumuz devam ediyor. Bu durum sadece bir seksen sekiz üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse üst bölge, yani yükseliş kanalının üst bölgesine geçiş yapacağından dolayı bu destek noktalarımızı ancak ondan sonra yukarıya çekebiliriz. Şu an için bir seksen sekiz test edilmiş fakat üstüne geçiş olmadığı için halen daha düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki sürecin devam etme ihtimalini oluşturan bir görüntü sürüyor. Bu bölgede güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra bir seksen sekiz üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yükseliş kanalının oluşumunu meydana getirebilirse yukarıdaki kısadaki hedef bölgesi olan ikili bölge ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor.
Artlist dot I O.
Işıklar Holding grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak sıfır seksen üç bölgesini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi bu haftaki bir yükseliş hareketiyle sıfır seksen üç bölgesini test etmiş ve son cuma günkü işlemiyle beraber hem sıfır seksen üç hem zirve bölümü oluşturarak seksen dokuz bölgesinde o ara bölgede kapanışı gerçekleştirmiş gözüküyor. Tabii bu bir tepkisel hareket mi? Yukarı yükselişlerin devamı oluşacak mı? Buradaki şablon bölgesinin en üst direnç noktası olan sıfır doksan beş bölgesinden sonra bu durumun net bir şekilde dönüşme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Yani sıfır doksan beş bölgesine kadar yaptığı yükselişlerden sonra geri çekilmelerde şu an için belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi sıfır seksen bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da sıfır yetmiş beş bölgesi. Buradan tekrar geri dönüş yaparak bu bölgelerin altına düşüşler olmazsa bu artık yükseliş bölgesini başlatan bir sürece geçiş yapıyor deme ihtimalimizi oluşturan bir grafik oluşumunu meydana getirebilir gözüküyor. Şu an için sıfır doksan beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölgelerden geri çekilmelerde gerçekleşebilecek durumda da tabii ki yakın hedef bölgesi olan sıfır seksen üç bölgesi en önemli destek durumunu aldı. O bölgeden sonra da yarı yarıya stop bölgemiz olan sıfır seksen ve sıfır yetmiş beş bölgesi de kesin stop noktası olarak takip etme durumumuzu devam ettiriyoruz.
İhlas Gayrimenkul grafiğimizdeki şablon durumunda çok fazla bir değişiklik olmamış, direnç noktası sadece test edilmiş gördüğünüz gibi yetmiş bir bölgesi. yetmiş bir bölgesinin üzerine geçiş olmadığı sürece de daha yukarı gitme ihtimali şu an için yok. Sıra dirençlerimiz olarak da takip edeceğimiz bölge yetmiş üç ve daha sonraki yetmiş beş bölgesi gözüküyor. O bölgelerin üzerine geçişler olmadığı sürece yarı yarıya stop bölgemiz olan sıfır altmış beş bölgesi ve kesin stop noktası olarak da sıfır altmış bölgesini güncelliğini devam ettiriyor. Yakın hedef bölgemiz olarak da sıfır seksen bölgesi olarak takip ediyoruz.
Artlist dot I O.
Kiler gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu hafta için aynı şekilde bir tepkisel hareket devam etmiş. Fakat üst bölgedeki direnç noktasını geçiş yapamadığı için gördüğünüz gibi bu bölgede halen daha güçlenme hareketlerini devam ettiren bir görüntü var. Yani bir sıfır beş bölgesi önemli direnç durumunu devam ettiriyor. bir sıfır beş bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece halen daha sıfır seksen sekiz bölgesini takip etme durumumuz sürüyor. Bu bölge arasındaki e, süreç devam ettiği sürece dip oluşumunun devamı olarak düşünülebilir. Bu bölgedeki dip oluşumunu meydana getirebilmesi için de üst bölgedeki en önemli direnç noktası olan bir on bölgesinin üzerine geçiş yapması gerekiyor. bir on bölgesinin üzerine geçiş yapamadığı sürece bu bölgenin dip oluşumu tamamlanmış sayılmaz ve daha aşağıdaki sıfır altmış beş bölgesi kesin stop noktası olarak takip ettiğimiz bölgeye kadar dahi tekrar düşüşlerin olma ihtimalini oluşturan bir şablon durumu devam ediyor. Gördüğünüz gibi düşüş kanal bölgesi, düzeltme kanal bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge bu bölgede devam ediyor. Bu bölgenin üzerine çıkış yapmadığı sürece bu şablon durumunun tepkisel hareketli olarak bu, burada devam eder ve daha aşağıdaki süreçlerin olma ihtimalini de sürdürür. O yüzden bir on bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece halen daha dip oluşumunu tamamlamış sayılmaz.
Artlist dot I O.
Vakıf gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumundaki süreçte yukarı hareketlerin devamında bir yetmiş beş bölgesini yakın hedef bölgesi olarak belirlemişiz ve gördüğünüz gibi bu hafta içinde tam şablon bölgesinin içerisine giriş yaparak direnç bölgesi olan, şablonun direnç bölgesi olan bir altmış beş bölgesinin üzerine geçiş yaparak kapanışı sağlamış gözüküyor. Yani yukarı hareketlerin devamını şablon bölgesinin orta direnç noktası olan bir yetmiş ve yukarıdaki bir yetmiş beş hedefine kadar süreçlerini devam etme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Tabii yakın destek birinci destek olarak bir altmış bölgesini, yarı yarıya stop bölgesi olarak ikinci destek bölgemiz olarak da bir elli beş bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak da halen daha bir kırk beş bölgesini güncel bir şekilde devam ettiriyoruz. bir yetmiş beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükseliş bölgesini oluşturabilen şablon durumunu devam ettireceğinden dolayı destek noktalarımızı yukarı çekerek güncellememizi yaparız.
Artlist dot I O.